Hazır mısınız?
Hazır gibiyim.
Bence hazırsınız. Yani bir 9600, 9000 hatta 800 için hazırsınız gibi geliyor Sinem Hanım.
Evet. Umarım öyle olur.
Zıngadanak gibi bir şey çıkmayacak karşınıza.
Evet.
Ters bir soruydu, kabul etmek lazım. Güzel bir performansın son noktasına gölge düşürdü.
Evet, doğru. Evet.
Ama zaten sizin düşünmeniz gereken bir önceki güzel <laughs> performans.
Fazilet Hanım. <laughs>
Evet. İki tane harf alma hakkı bıraktılar.
Evet.
Üzerine 25 saniye arttırdılar. O iki harfi alacaksanız 26 saniyede arttırmanız gerekiyor.
İşimiz zor.
Zor ama imkansız değil.
Zor. Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi ilk soruya. Gençliğini ve körpeliğini kaybetmiş olan.
Kart.
Kart. 400 puan. Gözümün içine bakarak söylemiş olmanızı esefle kınıyor. İkinci sorunuza geçiyorum. Buyurun. Kaba değnek.
Kaba değnek.
Kaba değnek. Değneğin belli bir fonksiyonu vardır.
Kaba değnek.
Bu değnek gibi ama çok kaba.
Asa, baston, değnek.
Durdursanıza şunu.
Kaba değnek.
Hı hı. Elime aldım bir...
Odun.
<laughs> Yok.
Odun.
Daha ince olmalı.
Sopa.
Sopa. 400 puan değerinde. Şimdi alt anlamı devrede. Bu anlamı da ilk anlamı kadar yaygın kullanılır dilimizde. Buyurun. Alt anlamı temizliğe aşırı düşkün olan söz.
Titiz.
Şimdi daha uzun bir soru çıkacak karşınıza ama isterseniz ön kısmını okumayın. Virgülden sonraki eş anlamlısı yeter bu beş harfliyi bulmak için.
Hı hı.
Buyurun. Şart anlamını güçlendirmek için şartlı cümlelerin başına getirilen kelimedir. Yani eğer ile eş anlamlı bir kelimedir.
Eğer. Eğer öyleyse, eğer beş harfli şart anlamını güçlendirmek için
Beş harfli. Şart anlamı.
şart
Öyleyse eğer
başına. Eğer öyleyse, hiç aklıma bir şey gelmedi.
bir harf alalım, rahatlayalım mı?
Almak istemiyorum aslında ama şart anlamını güçlendirmek.
Peki, peki.
Çok basit bir şey muhtemelen ama
Basit bir şey, gayet yaygın kullanılan bir şey. Eğer kadar yaygın kullanılmıyorsa da
kelime eğer, öyle ki, öyleyse, eğer.
ekler filan kondurmayın.
Bir harf alacağım çünkü sürem gitti.
Alın bir tane harf, rahatlayın. Ortada bir Y harfi.
Eğer
İlk harfi gelseydi çoktan bulmuştunuz. Beni terk edersen eğer, nokta nokta beni terk edersen, eyvah.
beni terk edersen ne deriz?
Hadi bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Durdur, durdur. Püh, geldiği yere bak ya. İlk harfini bekliyordum ben.
Ya bu ne olabilir? Şayet.
Şayet.
Rahat ettik. Hiç canınızı sıkmayın. Orada mı alsam harfi, burada mı alsam diye düşünmeyeceksiniz.
Başka bir harf alma hakkım şu an kalmadı.
Evet.
Tamam.
Şu anda 26 saniye arttırmaya odaklanacaksınız. Ona da imkan sağlayacak şekilde bir süre var. 2 dakika 26 saniye. 2 dakikanız var. Benim de size soracağım 10 tane soru kaldı. Vallahi yapılır. Hele ki şuna bakın. Organik maddelerden elde edilen yapıştırıcıların adıdır bu. Türkçe.
Reçine.
Hoppa.
Tutkal.
Tutkal yapıştırıcı anlamında kullanılan bir söz.